Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, yeni bir Ramazan günlüğü programından hepinizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Ramazan günlerimizin hayırlara vesile olmasını, bizi Rabbimize daha iyi bir kul yapmasını, onun rızasını kazanabilme adına salih amellerimizi çoğaltmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Bugünlerin kıymetini bilmeyi, bugünlerin değerini bilmeyi, nasıl eda edilmesi gerekiyorsa o şekilde eda edebilmeyi Rabbimiz hepimize kolaylaştırsın ve bu güzel manevi iklimden istifademizi hem zihnen hem kalben ziyade eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bugün Ramazan günlüğünde yine Asr-ı Saadet'in bir güzel ismine beraberce misafir olup onun o güzel hayatından kendi hayatımıza güzellikler taşıma gayreti içerisinde olacağız. Öncelikle bir şeyi özellikle ifade etmemde fayda var. Kıymetli kardeşlerim, mesela diyelim ki bir ormanda yürüyorsunuz ve karşınıza bir aslan çıktı. Karşınıza çıkan aslanın cinsiyetini asla merak etmezsiniz. Yani bu aslan ister dişi aslan olsun, ister erkek aslan olsun, aslandır ve göreni korkutur. Sahabe de aynı böyleydi. İmanla tanıştıktan sonra kadın olmuş, erkek olmuş, genç olmuş, yaşlı olmuş, çocuk olmuş, büyük olmuş hiçbir önemi yoktu. İman öyle bir vasıftı ki onlar o vasıfla vasıflandığı andan itibaren kaliteyle, güzellikle, yiğitlikle, vakarla, izzetle tanışmış oluyorlardı. İşte bugün o isimlerden birini sizlerle paylaşmak istiyorum. Hazreti Sümeyra annemiz radıyallahu anha, o ki bir lakabı da şehitlerin annesidir. Onun oğlu Muaz ve Muavviz Bedir'de büyük destanlar yazmışlardır ve ümmetin firavunu diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın isimlendirdiği Ebu Cehil'i de onlar hayattan kaldırmıştır. Şimdi kıymetli kardeşlerim, gelin beraberce ümmetin zor günlerinden biri olan Uhud günlerine gidelim ve o Uhud günlerinde Sümeyra annemizin nasıl bir destan yazdığına beraberce şahitlik edelim. O günlerde Uhud meydanında dört tane yiğidi vardır Sümeyra annemizin. İki oğlu, babası ve eşi. Kendisi de Medine'de askerlere ekmek yapmakla, yemek yapmakla meşguldür.
Biliyorsunuz Uhud Savaşı'nda Mus'ab bin Umeyr şehit edilince müşrikler bir dedikodu yaymaya başlamışlardır. Yaydıkları dedikodu peygamber öldürüldü, peygamber öldürüldü dedikodusudur. Tabi sahabi efendimiz bunu duyunca büyük bir moral bozukluğu yaşamıştır ve aynı haber, derler ya acı haber tez yayılır diye, Medine'ye de gelmiştir. Ve Medine'ye bu haber yayılır yayılmaz Sümeyra annemiz ellerinin hamuruyla öylece Uhud'un meydanına koşmuştur. Gelin süreci beraberce takip edelim ve bir sahabe hasbiliğinin, sahabe kalitesinin akılları durduracak derecede oluşuna beraberce şahit olalım. Uhud'un meydanında yürüyen Sümeyra annemiz önce babasının cenazesiyle karşılaşır ki Uhud gerçekten de bir şehitler diyarı adeta olmuştur. Özellikle de Okçular Tepesi'ndeki okçuların orayı terk etmesiyle başlayan sürecin ardından. Babasının cenazesiyle karşılaşan Sümeyra annemizi görenler şöyle demişlerdir. Sümeyra şimdi feryat edecek, babasının acısıyla birlikte gözyaşlarına boğulacak. Ama Sümeyra annemiz babasının cenazesine vakarla yaklaşır ve Allah'a şöyle dua eder. Allah'ım sana hamd ediyorum, sana şükrediyorum. Beni bir şehit babasının kızı eyledin. Devam eder yoluna. Hatırlayın, o Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öldürüldü haberiyle gelmiştir Uhud meydanına ve yürüyüşü Efendimiz Aleyhisselam'a doğrudur. Biraz daha ilerleyince eşinin cenazesiyle karşılaşır. Eşinin cenazesini gördüğünde de feryat figan edeceğini zannedenler Sümeyra annemizin yine izzeti ve vakarıyla karşılaşırlar. Sümeyra annemiz yine açar ellerini orada Allah'a, Allah'ım der, beni Bedir'de şehit annesi, Uhud'da şehit kızı, şimdi yine Uhud'da bir şehidin eşi kıldın der. Devam eder yolculuğuna ve yolculuğun ilerisinde bu sefer evlatlarının cenazesiyle karşılaşır. İşte onu görenler şimdi Sümeyra feryadı basacak, şimdi bağırıp çağıracak, gözyaşları içerisinde ağlayacak ve haykıracak derken Sümeyra annemiz gözyaşlarını bağrına basar, acısını, hicranını içine atar ve açar ellerini, Allah'ım der, bana yeniden şehit annesi olma nimetini ikram ettiğin için sana ne kadar şükretsem azdır der. Ve orada evlatlarının acısını da bağrına basar. Ve Uhud'un nihayetinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sığındığı bir mağara vardır. O mağaranın eşiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görünce onun cübbesinden tutarak şu cümleleri söyler.
Ya Resulallah, seni böyle hayatta gördüm, seni böyle canlı gördüm ya, artık bütün musibetler benim için hafiftir, bütün musibetler benim için azdır der. Onun için kıymetli kardeşlerim, asr-ı saadeti anlamak, asr-ı saadetin o güzel insanlarını anlamak bu asrın paslı gözlükleriyle gerçekten çok zor. Cenab-ı Hak'tan şu mübarek Ramazan günlerinde niyazımız ve duamız o olsun ki hepimizi sahabi hasbiliğine, sahabi fedakarlığına, bedelleri ödeme konusunda ciddiyete hepimizi eriştirsin. Dinin, İslam'ın konuşulduğu ama yaşanması noktasında ciddi sıkıntıların olduğu şu zor zamanda Cenab-ı Hak bizleri sadece konuşanlardan değil, İslam'ı yaşayıp örnekliğini de etrafına yaşayarak yayanlardan eylesin. Hem Sümeyra annemize hem bütün sahabi efendilerimize rahmet eylesin. Ramazan günleriniz mübarek olsun. Allah'a emanet olunuz.